Bak bebeğinle.
Ar- Arkacı bak. Şunları alın bakın. Şu su yanları bak. Oğlum.
Başkanımızın talimatı doğrultusunda Dursunbey'de duyarlı vatandaşlarımızın eli olmak maksatlı e, Halep'te zulüm altında olan vatandaşlarımızın, kardeşlerimizin yaralarını az da olsa bir nebze sarabilmek amaçlı bu şekilde Dursunbey'de bir yardım kampanyası başlatmış bulunmaktayız. Kuru baklagil olsun, kuru gıda, çocuk bezi, battaniye, kullanılabilir eşya. Burada sıfır olmak kaydı diye bir herhangi bir şey yok. Sadece kullanılabilir olması önemli. Oraya gönderdiğimiz eşyaların, kuru gıdaların orada zulüm altında olan kardeşlerimize inşallah az da olsa onların yaralarını sarabilme umuduyla bu şekilde başkanımız bir kampanya başlattı. Dursunbey'deki vatandaşlarımıza göstermiş oldukları ilgi ve gayret için ayrıyeten çok teşekkür ediyoruz. İlk gün olması münasebetiyle oldukça yoğun bir e, izdiham yaşanmakta. Tamamıyla gönüllü gençlerimiz, ablalarımız, abilerimiz bu şekilde burada yardım ellerini uzatmaktalar. E, tabii ki başkanımıza burada böyle bir şeye bize ön ayak olduğu için ayrıca kendisine çok teşekkür ediyoruz. Görmüş olduğumuz kadarıyla da ismini sayamadığımız ve bazı esnaf arkadaşlarımız e, kendi aralarında bir şeyler toplayarak bot olsun, çocuk ayakkabısı olsun, e, çocuk bezi, hijyenik malzemeler bu şekilde yardımlarını bizlere ulaştırmaktalar. Onlara da ayrıyeten buradan teşekkür ediyoruz ve yardımların e, devam edeceğini, bu şekilde ne kadar çok yardımımız olursa o kadar çok hepimiz memnun olacağız. Onun için herkese çok teşekkür ediyoruz.
Cümleten selamünaleyküm. Ee, şu anda Halep için yardım topluyoruz. Bu kampanyayı düzenleyen Sayın e, Ramazan Bahçıvan Dursunbey Belediyesi Belediye Başkanı'na çok teşekkür ediyoruz. Ayrıyeten biz de öğrenci olarak burada hizmet etmemizi bize sağladı. Allah ondan razı olsun. Bayağı da yoğun bir ilgi var gerçekten. Biz dışarıdan geldik sonuçta, gurbetteyiz. Helal olsun yani Dursunbey'e. Cümleten Allah'a ısmarladık. Tekrar eyvallah.
Cümleten selamun aleyküm. Ben Dursunbey'in yerlisi olarak Sayın Belediye Başkanımız Ramazan Bahçıvan'a ve Dursunbey halkına teşekkür ediyorum. Burada üniversite öğrencisiyle beraber gönüllü olarak çalışıyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Bu etkinliği düzenleyenlerden Allah razı olsun diyorum. İyi günler, sağ olun.
Bugün Halep için toplandık, Halep'e yardım için toplandık ve Dursunbey vatandaşları, Dursunbey Belediyesi hani o kadar çok yardım geldi ki gerçekten gurur duyduk Türkiye olarak. Yani çok mutluyuz, çok gururluyuz, yani çok mutluyuz.